Saat sabah 6.30, 27 Ocak 2017 sabah saat 6.30 Arjantin'deyim şu anda. Mendoza'ya doğru gidiyorum. Yeni kalktım. Gözler şiş olabilir. Dün nasıl yorulduysam işte şu taraftan geldim. Şu alanı görünce hemen girdim, bu alanda çadırı kurdum. Ağaçların arka tarafına çadırı kurdum. Zaten yemek yemiştim yatmadan bir saat önce, yok yarım saat önce. Yani yattım, hava aydınlıktı ve sabah kalktım yani. Bayağı yorulmuşum. Uyumamıştım geçen gece. Herhalde onun verdiği yorgunlukla bir de 1000 kilometre, 1000 metre tırmanıp 100 kilometre yapınca haliyle beden de bitti. Hem uykusuzluk hem yüksek tırmanış hem uzun kilometre bitirdi. Şimdi iyiyim. Yola devam. Ay. Bir elma melma bir şeyler yiyip yol devam edeceğim.
Bir şey soktu. Kıyafetin içinde bir şey varmış. Sondaymışız la. Hu. Hah.
Yağmurlukları giymek için durdum ama üşendim giymeye, çıkartmaya. <laughs> Oturdum yağmuru seyrediyorum şimdi. Böyle 2-3 damla başladı mı ya, hissettim bisikletin üzerinde. Hemen sağa sola çekip durmak gerekiyor çünkü yaklaşık bir dakika içinde bu şekilde yağıyor yani. Sağanağa geçiyor. Şu anda devletin burası radyo istasyonu. Herhalde kullanılmıyor, atıl durumda.
Ohoho. Ohoho. Abi ne kadar çok kuş çeşidi var ha. Sivri ısırdı işte ya. Resmen pompalıyorlar kanı ya. Pompalıyorlar, pompalıyorlar. Yani ben böyle bir sivrisinek görmedim baba ya. Bir de kanım tatlı mı geldi nedir? Sürekli ısırıyorlar ya. Ne düştü la üzerimize? Ha. Yani. İyi ki bu yola girmişim ya. Keyif keyif gidiyoruz işte ya. Hoppa! Lan lan.